Remzi'nin arabasında bıçak bulduk, dedi. Kardeşinin gözü bendeydi Remzi, dün yayımlanan programda Nevrigül'ün kardeşinin gözünün onda olduğunu iddia etmişti. O iddialara yanıt veren Kenan, iftira attığı Nazmiye'nin telefonu burada. Remzi'nin söylediği çocukların hepsi yeğenlerimiz. Yalan söylüyor, şeklinde konuştu. Öte yandan Nevrigül'ün sevgilisi olduğu iddia edilen Doğan, emniyet ekipleri ile görüştükten sonra şüpheli davranışlar sergilemeye başladı. Müge Anlı'nın ekibi ile görüşmek isteyen Doğan, polise ifade verdikten sonra kaçtı. Doğan'ın 7 yıllık eşi, Doğan'ın psikolojisi iyi değil. Ben Nevrigül ile bir ilişki yaşadığını bilmiyordum, dedi. Eşi Doğan'ın, Nazlı diye bir kadınla önceden birlikte olduğu ve Nazlı'ya şiddet gösterdiği ifade etmişti. Dikkatleri çeken bir diğer açıklama ise Doğan Aydın'ın canlı yayına bağlanan kuzeni Hüseyin Doğan'dan geldi. Kuzeninin davranışlarının normal olmadığını söyleyen Hüseyin Aydın, kuzenim Doğan'ın, kayıp Nevrigül'ün en son konuştuğu kişi olarak bu olayı açıklığa kavuşturmasını isterdim. Bu kadar agresif davranmasının bir anlamı yok. Nevrigül'ün, kuzenim Doğan'la çektirdiği fotoğrafı eşi Remzi'ye göndermesi cinayet sebebi. Ya Remzi Doğan'ı ya da Doğan Remzi'yi öldürebilir, dedi. Doğan, Müge Anlı ekibinin yanına Nazlı ile gelerek, biz Nazlı ile ayrılmadık, ailem öyle biliyordu. 2,5 yıldır birlikteyiz, diyerek, ben kimseden değil sizden kaçıyorum, ifadelerini kullandı.